Bir Gece Masalı dizisi en güncel gelişmeler. Arkadaşlar Bir Gece Masalı dizisi en iddialı dizilerden bir tanesiydi. Peki neler oluyor bu diziye? Öncelikle bazı yeni oyuncular diziye katıldı ve bazı oyuncular da diziden ayrıldı. İşte bugün bir ayrılık daha oldu. Sıla karakterini canlandıran Ecem Çalhan diziye veda ediyor. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Sıla'yı canlandıran Ecem Çalhan senaryodaki hikayesi bittiği için Bir Gece Masalı dizisine veda edecek. İlerleyen zamanlarda her şey düşünüldüğü gibi giderse daha iyi bir kadro açığa çıkabilir. Bunun dışında zaten dizide bazı sorunlar vardı. Dizi ilk başladığı gün başrol oyuncuların arasındaki yaş farkı projenin başında ve devamında sık sık eleştirilere neden olmuştu. 19 yaşındaki Su Burcu Yazgı ve 33 yaşındaki Burak Deniz'in partner olması diziye epey tepki çekmişti. İşte bu yüzden dizi başta bazı konularda epey zorlandı, lakin yine de hedef kitleye ulaşmayı başarmıştı. Şimdi ise dizide sevilen oyuncunun vedası olacak. Altında çok fazla bir sebep aramayın çünkü hikayesi bu kadardı. Rol gereği bu kadar oynayabildi. Aklınızdaki fikirleri yorumlara da yazabilirsiniz. Size hem güncel dizi haberlerini hem de analizleri paylaşıyoruz. Lütfen sizler de bizleri desteklemek için aşağıdan kanalımıza abone olun ve bizlere destek verin arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.